Değerli izleyenler, programımıza sizin köşenizde devam ediyoruz.
Türkiye'de bulunan annem ve babama selam söylüyorum. Ellerinden öpüyorum.
Nerede onlar? Tokat'talar galiba.
Tokat'ta, Kolköy'deler. Ayrıca Isparta'da ve İstanbul'da bulunan ablalarım da ellerinden öpüyorum.
Tokatlıyım.
Tokatlısınız. Kimler var Tokat'ta?
Tokat'ta annem babam var, amcalarım var. Hala
Neler söyleyeceksiniz onlara? Özlediniz mi onları?
Çok özledik. Hepsine kucak dolusu selamlar.
Peki kimler var orada?
Orada dedem var, kayınanam var, kayınpederim var. Hepsine selam yolluyorum.
En son ne zaman gördünüz onları?
En son iki sene önce gördüm.
İki sene. Özlediniz mi?
Özledik. İnşallah bu sene de yaz oradayız.
Kolköy'de babam annem var. Onların ellerinden öpüyorum. Bütün Kolköylere selam ediyorum. Hal ve hatırlarını sorup sıval ediyorum.
Ben Tokat Almus, Tozanlı'nın başkenti Kolköy'denim. Ee, başta köydeki anneme, babama ve Isparta'daki ablama selamlarımı söylüyorum.
Türkiye'deki Bayburt, şu anda Bayburt'ta olan anneme, babama, kardeşime çok çok selam ediyorum ve ayrıyetten Denizli'de olan ablama, e, şu anda Tokat köyde olan e, babaanneme, dedeme ve Kastamonu'daki dayıma, anneanneme, yani bütün akrabalarıma selam ederim.
Ee, Tokat'ta ablam var, eniştem var. Kastamonu'da abim, annem, ee, Bayburt'ta ablam. Bütün hepsine selam gönderiyorum.
Ee, Türkiye'den geldim. Bir seneden beri buradayım.
Nereden geldiniz Türkiye'den?
İstanbul'dan geldim. Ee, İstanbul'da benim bütün ailem İstanbul'da.
Kimler var İstanbul'da şu anda?
Annem, babam, ablam, abim, teyzelerim, dayılarım, anneannem, dedem hepsi orada. Hepsine bol bol selam gönderiyorum. Hepsini çok çok öpüyorum. Çok özledim.
Peki şu an burada olsalardı ne yapardınız? İlk yapacağınız şey ne olur?
Vallahi bilmiyorum, sarılırdım herhalde onlara.
Kayınpederime, kaynanama, herkese selam söylüyorum. Yakında geleceğiz.
Türkiye'de annem, babam, amcalarım, halalarım, dayılarım, herkese çok çok selam söylüyorum. Yeğenlerim, kardeşlerim, hepsinin gözlerinden öpüyorum. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum.
Tokat, Almus, Kolköy'deki dedem, ebem, hepsine çok çok selam söylüyorum.
Tokat, e, Almus, Kolköy'ünden ebeme, dedeme selamlar ediyorum, ellerinden öpüyorum. Onları çok özledik. İnşallah bu yazın oraya geleceğiz.
Bütün Türkiye'deki herkese selam söylüyorum.
Ee, Kastamonu'daki anneanneme, dayıma ve e, kuzenlerime buradan selam e, gönderiyorum. Köydeki teyzeme, Bayburt'taki teyzeme selam gönderiyorum.
Özledin mi onları çok?
E, çok özledim.
İstanbul'da bulunan anneme, babama ve abime çok çok selamlar. Onları çok özledik. İnşallah Allah izin verirse yazın gelmeyi düşünüyoruz.
Türkiye'yi sevdiklerinizle beş sente buluşturan YouTalk Türk'ün sunduğu kaliteli ve hesaplı mobilyanın yeni adresi Donau Möbel ve Hendy Yalçın'ın katkılarıyla hazırlanan Avusturya Günlüğü devam edecek.